Merhaba sevgili Antalya üç T izleyicileri. Bugün üç T gündemin konuğu Antalya Jeoloji Mühendisleri Eski Yönetim Kurulu Başkanı Ali Keleş. Ali Bey'e birbirinden önemli iki soru soracağız. Antalya'da deprem görüleri ve su. Ali Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, Ali Bey, ben size e, öncelikle Antalya'nın e, yeraltı sularında bir azalma mevcut. Yağışlar da azaldı iklim değişikliğiyle birlikte bildiğimiz gibi. Fakat korona sürecinde su tüketiminde yüzde otuz yüzde kırklarda bir artış söz konusu oldu. Ee, Antalya şu anda su konusunda ne durumda?
Türkiye geneline baktığımızda Antalya su sıkıntısı çeken bir il değil aslında. Normalde su potansiyeli gerek yeraltı suları gerekse yeraltı, yerüstü suları açısından Türkiye'de e, kendi kendine yeten e, illerden bir tanesi. Fakat şunu dikkat etmek lazım. Yani şu anda kendi kendine yeten su açısından su açığı olmayan bir il olmasına karşılık gerek nüfusun hızla artması, gerekse tarımın Antalya'da önemli bir yer tutması, sulu tarımın. Dolayısıyla su kullanımını da maksimum düzeye getirmektedir. Bu durumda suların varlığından veya yeni su aramadan daha önemli, var olan suların korunması çok önemli. Antalya için özellikle içme suyu tam Türkiye'deki yeraltı suyu kaynaklarından sağlanan illerin başında, yani Antalya tüm içme kullanma suyunu yeraltı suyundan sağlamaktadır. Bunun içinde iki yer vardır ağırlıklı olarak. E, hatta üç yer vardır ama e, bir tanesi bu Boğaçay projesi dolayısıyla askıya alındı. E, bir Duraliler içme suyu kuyuları bulunduğu mevki, ikincisi ise Kırköz kaynaklarının olduğu Keldağ'ın etrafı da olan kuyulardan su sağlamaktadır. E, şimdi burada Antalya'ya yetecek kadar su var. Fakat önemli olan koruma durumu. Burada bizim gördüğümüz eksiklik, özellikle benim gördüğüm eksiklik, koruma alanlarına yönelik bazı çalışmaları geçmiş dönemde belediye tarafından yapıldı. Fakat uygulamaya bir türlü geçemedi. Nedir? Devlet Su İşleri'nin iki bin sanırım on yedi, şey on ikide yapmış olduğu çalışmalarda belirli öngörüleri vardı. Bu öngörülere göre de düdenlerin korunması gerekiyordu. Bunların tespitleri falan yapıldı ama düdenlerin korunması ile ilgili bir adım atılmadı. Yani buraların telle çevrilmesi gerekir. Doğal e, koruma alanları içerisinde olması lazım. E, bunun yapılması lazım. E, ondan sonra eksik olursa yeni yer suyu veyahut da yüzey suyu kaynakları yapılması lazım. Bir de e, önemli olan e, tek bir su kaynağına, yeraltı su kaynağına bağlı kalmamak.
E, kullanma içme su, suyu için şeyi çeşitlendirmemiz gerekir, su kaynaklarını.
Ne yapılabilir buna dair?
Yani göletlerden yapılabilir, baraj yapılabilir. E, farklı yine yeraltı suyu çalışmaları yapılabilir. E, Bekir Kumlu zamanında buna başlanmıştı. Aksu çayı kenarında e, araştırmalar yapılmıştı. Dört tane kuyu açılmıştı ama onun devamı gelmedi. Orada sanırım iki metreküp litre saniyede e, şey su potansiyeli var diye rapor edilmişti. Oraların değerlendirilmesi gerekir. Yani ta, tamamıyla özellikle artık neredeyse şehrin merkezinde olmasa da kenarında yerleşim yerleri gelmiş olan kırk, e, Duraller içme suyu kaynaklarının ileriye dönük durumunun biraz bende endişe yaratmaktadır. Gerek yakında sanayi sitesinin olması, gerekse yerleşim yerinin olması. E, dolayısıyla Kırkgöz e, Duraller kaynaklarının beslenim alanının korunması lazım. E, ve aynı zamanda yeni su kaynaklarını da aramak lazım bu doğrultuda.
Ali Bey, e, ben size şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi su miktarı azaldıkça kirlilik oranı da artıyor bildiğimiz gibi.
Evet.
Bu kontrol altında tutulmazsa suyumuz olsa bile e, tüketimle ilgili sıkıntı yaşayabilir miyiz?
Su, yani kirlilik, şimdi bizim Antalya'da su kaynaklarının e, elde edildiği kuyulara baktığımızda suyu çektikçe seviyeleri daha derine düşmektedir. E, Burada kirlilikten daha zor, çok, burada kirlilik diyebiliriz ama e, suyun sertliği, içerisindeki mineral yoğunluğu artar. E, dolayısıyla suyun kalitesinde problemler yaşanmaya başlanır. E, dolayısıyla bunun içinde akiferi zorlamadan e, buradan su çekmek gerekecektir. Böyle bir sıkıntısı, riski var. E, diğer bir konu tarımda sulamadır. Antalya tarımda iki şekilde hem yeraltı sularından yararlanılmaktadır. Buralarda devlet su işleri e, başvurular halinde kooperatifler kurdurarak yeraltı suyu sondaj kuyularını açmış vatandaşın hizmetine sunmuştur sulama için. Bir de baraj ve göletler. Özellikle son e, sekiz on yıldan beri gölet projeleri maksimum düzeyde hemen hemen nerede bir e, akarsu, bir dere varsa bunun önüne bir gölet projesi yapılmıştır. Dolayısıyla sulamada da bu yönde pek e, sıkıntı beklememektedir ileriye dönük.
Yani bahsettiğiniz e, çerçevede değerlendirecek olursak aslında şu anda bir sıkıntımız yok ama gerekli önlemler alınmazsa ileride e, sıkıntı yaşayacağız, öyle mi?
Evet. Yani gerekli önlemlerin alınması başta su kaynaklarının korunmasına bağlı. Bu e, var olan mevcut kaynaklarımızı korumazsak e, ileriye dönük mutlaka sıkıntılarla karşılaşacağız.
Peki e, Ali Bey, yeraltı sularından bahsettik. Antalya yeraltı suları konusunda zengin ama aynı zamanda bu da depreme karşı biraz daha e, zayıf hale getiren bir şey e, biliyoruz ki. E, Depremle ilgili ne düşünüyorsunuz? Antalya'da durum nedir şimdi? Yakın zamanda İzmir depremini yaşadık.
Şimdi Antalya ikinci derece deprem bölgesi içerisinde bulunmaktadır. Ee, özellikle batı tarafı, e, ilin batı tarafı Kemer'dir, Finike'dir, Kumluca'dır ve Konyaaltı bölgesi. Doğuya doğru gittikçe üçüncü, dördüncü derece deprem bölgelerine kaymaktadır. Şimdi Antalya'da sık sık depremleri yaşıyoruz. Yani bunu merkezi Antalya olmasa bile Akdeniz içerisinde merkezi olan depremler yaşamaktayız. Bu da Antalya ilinde yani iki, üç, dört büyüklüğünde depremler yaratmaktadır. Ee, Antalya'yı en büyük etkileyecek deprem şeyi e, Akdeniz içerisinde e, Kıbrıs ve Helenik yay dediğimiz bir yay var. Burada bindirme zonudur. E, biz Türkiye olarak e, batıya doğru, Yunanistan'a doğru sürekli bir hareket halindeyiz. Kuzeyde Kuzey Anadolu fayıyla, güneyde işte Helenik fayla, Doğu, şeyde de batıda da Ege bölgesinde bu harekete bağlı açılmalar meydana gelmektedir. Dolayısıyla İzmir'de olan deprem e, bu açılmalara bağlı şu şekilde bir hareketin oluşturduğu, düşey bir hareketin oluşturduğu bir depremdir. Antalya'daki e, özellikle buna bağlı hareketler burada da vardır. Ama İzmir depremiyle buranın bir bağlantısını kuracak olursak herhangi bir bağlantı kuramayız. O apayrı bir kırık hattı üzerindedir. Burada olacak deprem genelde dediğimiz gibi Akdeniz içerisindeki depremlerden olacaktır.
Peki, diriliğinden ve hareketliliğinden emin olunmayan bazı fay hatları üzerinde yaşıyoruz Antalya'da. Ee, Antalya mesela altı üzeri bir depremde nasıl bir e, tabloyla karşı karşıya kalırız?
Şimdi e, biz genelde beşe kadar gördük Antalya'da ama geçmiş e, tarihteki depremleri incelediğimizde e, bin dokuz yüz yirmilerde veyahut da bin sekiz yüzlerde falan yaşanan depremler olmuş. E, Bunların yedi üzerin, yedinin de üzerinde olduğu depremlerdir. Bunun biz e, kalıntılarını nerede görüyoruz? İşte Demre'den Kaş'ta batık şehirler var. Deniz içerisinde yerleşim yerleri var. Onlardan görüyoruz. E, dolayısıyla bir yerin denizin içerisine gömülebilmesi için e, öyle e, üç beş büyüklüğünde değil, yedi ve üzerinde bir depremde olması gerekir. Dolayısıyla Antalya ve yakın çevresi yedi üzerinde depremi tarihinde yaşamıştır. Şimdi dolayısıyla biz burada altı üzerindeki depremi muhakkak bekliyoruz. Yani yaşanabilecek bir Büyüklükteki depremler. Şimdi Antalya'nın yerleşimine ve inşaat profiline baktığımızda özellikle geçmişte e, belirli şeyler vardı, e, etütler yapılıyordu ama göstermelik etütler, zemin etütler yapılması oluyordu. Özellikle Marmara depreminden sonra e, bu biraz daha ciddiye alındı hükümet ve yönetim tarafından. Şimdi e, parsel bazında etütler yapılmaktadır. Dolayısıyla e, yapılan etütlerin biraz e, ciddiliği noktasında endişeler olsa bile e, hiç yoktan iyidir. E, dolayısıyla etkileyebilecek yerlere baktığımızda e, Antalya'nın merkezinde kaya zemin vardır. Boğaçay ve Lara kesimlerinde ise ayrık zemin dediğimiz alüvyon zeminler vardır.
Yani Konyaaltı bölgesi daha mı tehlikeli?
Depremin büyüklüğü Antalya'da diyelim ki altı şiddetinde oldu. Yapılara etkisi, dolayısıyla şiddeti bunun Konyaaltı'nda farklıdır, Lara'da farklıdır, Antalya merkezde farklıdır. Antalya merkezde altı şiddetindeki deprem, büyüklüğündeki depremde yine diyelim ki altı büyüklüğünde şiddetinde bir tahribat yaptı. Ama Konyaaltı'nda özellikle alüvyonun, Boğaçay'ın bulunduğu çevrelerde bu değişecektir. Hem yeraltı suyu fazladır hem e, ayrık zemindir. Buradaki şiddet yedi sekiz civarına çıkar. Lara'daki Yamansaz'ın bulunduğu bölge yine aynı şekilde orada da e, altı şiddetinde bir deprem olmasına karşılık orada da yedi sekiz şiddetindeki depremi hissedebiliriz. Yani bu da ne yapar? E, zemin etütleri sağlıklı yapılmamış veyahut da zemin etüdü yapılsa bile müteahhit sağlıklı bir inşaat yapmamışsa bu binalar ya göçer ya da yan yatar. Yani müteahhitte suç yoksa, zemin etüdünü yapan kişide suç varsa bina yan yatar. Yani hiçbir yıkılma olmaz. Ama e, müteahhitle birlikte zemin, zemincide suç varsa bina olduğu gibi göçer. İşte İzmir'de olan e, dört tane, beş tane apartman o şekilde e, tamamıyla müteahhit hatası.
Yani şu anda e, öngöremiyor muyuz bir altı üzerindeki depremde Antalya'nın nasıl etkileneceğini?
Yani öngörü söylediğim gibi yani mutlaka zemin etütleri hatalı olan yerlerde özellikle bu Yamansaz'da, özellikle Konyaaltı bölgesinde yan yatmalar olacaktır. Bu yan yatmalara bağlı yıkılmalar da yer yer olabilir. Ama e, şeyde Antalya merkezde bu o kadar etkisini göstermeyecektir.
Peki size son bir soru daha sormak istiyorum Ali Bey. Ee, şu anda iki bin yirmide dünyada olan depremlerde toplamda iki yüz iki kişi hayatını kaybetti. Ee, bunların yüz elli altısı Türkiye'den. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Türkiye depreme biraz yaşamaya alıştı ama şu eksiklik var Türkiye'de, Antalya'da da var bu eksiklik. Deprem toplanma alanları. Bunu İzmir'de ki son depremde gördük. Hemen çadır kentlerin kurulması gerekir. İnsanlara evinize girmeyin diyorsunuz. Eve girmeyecek ama nerede açıkta kalacak? Dolayısıyla Antalya'da deprem toplanma alanları eksikliği var. Bunun bir an önce e, yerel belediyeler, e, merkezi belediye tarafından bir an önce çözülmesi gerekir. Yerel yönetimlerle birlikte ortak, ortak oturacaklar, tartışacaklar. Nereleri deprem anında acil toplama alanı olarak belirleyebiliriz. Bunları der, şey yapmak lazım, netleştirmek lazım. Bu eksiklik var. Ee, bunun dışında işte toplumu basın yoluyla yer yer uyarmak gerekir. Yani depremde yaşamaya alışma açısından depremden nasıl korunacağız, inşaatların nasıl yapılması, nasıl denetim olacağı ile ilgili. Sizin sorduğunuz soruya karşılık da yani e, biz yavaş yavaş alışmaya başladık ama ekonomiye de bağlıdır bu. Depremde zayiat olması, iyi apartmanlar, iyi binalar yaparsanız zayiatınız az olacaktır. Ama gecekondu türü zayıf binalar yaparsanız da zayiat artacaktır. İzmir'deki zayiat normal sayılabilir. Yıkım, yani o binaların o şekilde yıkılması sonrasında içerisinden canlı çıkmak insanın zor yani. O, dolayısıyla da bayağı bir kaybımız oldu.
Evet, peki Ali Bey, çok teşekkür ederiz. Bizim sorularımız bu kadar.
Teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Son olarak yani hem su kaynaklarında hem de deprem açısından söyleyeceğim bir toplanma alanlarını vurguluyorum. Özellikle bunun yerel yönetimler tarafından bir an önce çözümlenmesi. İkinci olarak da su kaynaklarının mutlaka korunması gerekir. Yani biz su eksiği olan bir il değiliz ama su ihtiyacı olan bir ile doğru gidiyoruz. Hem nüfus hem tarımsal hem e, çevre açısından baktığımızda su kaynaklarının, var olan mevcut su kaynaklarının mutlaka korunması gerekir. Yerel yönetimlerin de dikkatini bu yönde çekiyoruz.